Kıracak şimdi ya.
Merhaba YouTube arkadaşlar. Aslında 10 gün falan biliyorsunuz ne Insta'ya ne de YouTube'a hiçbir şey atmadım. Şimdi çok şükür ilaçlarımızı alıyoruz. Mantar ilaçlarımızı alıyoruz. Reflü ilaçlarımızı alıyoruz. Ondan sonra kanama için olan ilaçlarımızı alıyoruz. Beyin kanaması için olan. Bu arada da burada öğrendiğim şeyleri internete aktaracağım. Siz de izleyin.
Ben peşime.
Bunları aldık biz. Çünkü ya sol taraf tutmayınca böyle büyük numara gerekiyor. 43 numara. Daha kolay giyip çıkartıyorum. Pufları bunlar. Şunlar var. Ayakları için yapılacak hareketler. Bunları normalde oturarak yapıyoruz. Ama şu an oturmak istemiyor hanımefendi. Bir çişi bahane ediyor, başka bir şey bahane ediyor. Oturmak istemiyor. Şikayet ediyorum. İşte bu hareketleri aslında oturarak yapıyoruz.
Ben de hoca şikayet.
Sen de beni hocaya şikayet et.
Neden
Bir de bu ayak atelimiz var. Bu arada Aziz Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bu atel sahiplerinin fabrikasının sahibi. Kızı beyin kanaması geçirmiş. Kızı mı oğlu mu? Tam konuşamadım. Oğlu galiba. Bu atellerimizi Aziz Bey gönderdi. Çok teşekkür ederim. Ta ben bunları göndereyim diye yazmış ama ben bunu ne zaman gördüm? Tabii buraya geçtiğimizde gördüm.
6 hafta sonra.
Yani ben bunları yazdığını bilseydim ta fizik beyin bölümü var ya, burası fizik bölümü. Tabii beyin bölümünde de kaldık 15 gün. Ta o zaman bunları kullanırdım. Bilmediğim için başından geçmiş bir insan doğal olarak. Bir de bunların fabrikası da varmış adamda. Dedi bunun her şeyi bana ait. Sağ olsun, teşekkür ediyorum. Bunları gönderdi. Ben bunu takıyorum ama Yaren geri çıkarıyor. Takıyorum geri çıkarıyor. Bir tek bunu çıkaramıyor.
Osurdum valla.
Tamam anneciğim.
Ateş gitmesin.
Siz de duydunuz mu bunu? Ben ona gülüyorum. Şimdi bu yatak kalkan inen yatak. Yatağı özellikle havaya kaldıracağım. Bekleyin.
Kanka. Bunu şöyle.
Kafayı biraz yatırayım, tamam mı? Düz spor yaptıracağım çünkü.
Biraz
Biraz yeter bu kadar.
kalkacak.
Şöyle daha da kaldıralım.
Bayağı oldu çıkartacağız.
Şimdi bu ayak ateli. Şurayı biraz geriye alayım.
Ayağım ısınmış bayağı.
Bunun ileride hareketlisi olacakmış arkadaşlar. Görüyorsunuz Yaren bu ayağıyla hafifçe böyle ittirmeye başladı yani böyle inşallah. Ama burnundan getiriyorum.
Sayamadım.
<laughs> Yalan değil yani, affedersiniz.
Basma şuraya.
AS yani o derece.
Kim alsan
AS ne demek?
Aleykümselam.
Ha, aleyküm selam derecesinde. Şimdi bu gördüğünüz böyle takılıyor. Bunun amacı şu ayak arkadan baskı yemek zorunda. Şöyle baskı yemek zorunda, damarlar daralmasın diye. Bu damarlar çok nankör, anında kısılıyorlar. Böyle takılıyor işte.
Bitti mi şurayı?
Tamam, ittirmiyorum.
Düştü ayağım düştü. Ayağım düştü.
Ayağım düşmedi, yana eğildi. Zaten normal yatarken yana eğiliyor. Bir de biz bu egzersizlerle bildiğiniz kavga ediyoruz. Aman bir kavgalar, birbirimizi dövüp ağladığımız oluyor.
E kral sanki.
Tabii o beni dövüyor daha çok. Ben onu dövmüyorum. Ben onu egzersizde birazcık zorluyorum ama onun da faydasını görüyorum.
Ya tutsana şunu.
Değil mi?
Değil.
Sus artık. Şurada video çekmeye çalışıyorum.
Şşş, şaka.
Yedim.
Yeme. Çıkar şimdi.
Yuttum anahtarı, sus.
Çıkar şimdi göbeğini. Bunu da var.
Nereden çıkarayım anahtarı? Çıkardım. Al. Tamam.
Geri attım sana.
Anahtarı yutuyorum, çıkarıyorum yutuyorum. Neyse işte ayak ateli böyle arkadaşlar.
Niye geri açıyorsun?
Bir dakika anneciğim dur. Bunu şimdi şöyle yapıştırıyorsun arkaya. Görüyor musun? Bu ayak sağa sola yatmıyor. Sağa sola yattığı zaman da eğrilik oluyor. Yatmaması lazım.
Tabii ayakları.
Ama yan yatmayı aşırı seviyor ve yan yattığında daha rahat çiş, gaz, o tarz şeyleri daha rahat yapıyor. Siz de çocuğunuz eğer tuvalete çıkmıyorsa yan yatırabilirsiniz. Yan daha bağırsakları çalışıyor herhalde. Çok o konuda çok rahat.
Şimdi alakası yok bunun arasında.
Ya o yan yatarsak rahat, yoksa olmuyor. Tuvalet konusunda ses olmayacak, konuşmayacaksın. Çok zor yani. Hastane gibi ortam daha.
Sen sus konuşuruz.
Böyle gördüğünüz gibi çıkarıyoruz.
Mehtap Hanım sus konuş.
Yaren Hanım susar mısınız? Video çekiyorum. Şöyle bir daha göstereyim.
Biliyorum sen herhalde.
İleride bunun buraları hareketlisi varmış. Onlar takılacakmış hareket ederse. Şimdilik bildiğiniz 25 gündür buradayım.
Sadece işte biliyorum şu an.
Yaptırırken ben çift taraflı yaptırmayı seviyorum.
Sen seni sevmediler değil.
Şu gördüğünüz bilekten tutup şöyle.
Tabii siz giden yapmayın. Hemen çıkıyor.
5, 6,
7, 8, 30, 40, 50, 60, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100, 105, 110, 120,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
29.
Farkındaysanız ben böyle sayarken o direkt 30-40 diyor ya hani. Planlama içgüdüsü henüz yok. Alacağız inşallah ileride.
Ben sevmedim işte.
Birden başlayıp 30'a kadar saymak içgüdümüzü kaybettik. Çünkü direkt 30 diyoruz. Onu da pekiştireceğiz.
Sola döneceğim ben.
Dönemezsin şu an. Egzersiz yaptırıyorum. Ben burada ciddi bir şey yapıyorum.
Niye kızıyorsun?
Yeter.
Sana yeter.
YouTube falan demeyeceğim artık.
Değil mi?
Ayağımı bırak ayağımı. Alıyorum ayağını. Dön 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 dön.
Ah, ah.
<laughs> Seni aşırtmışım. İşte böyle. Ondan sonra şimdi bu harekette de şu var. Şu var ya.
Ya ayağımı rahat bırakır mısın?
Hani size elde tarif ettim ya, şu el hareketi şöyle yaptırılacak.
Bak ya döneceğim ben de.
Burası eğilmesin diye. Şöyle. Bu ayakta da bu var. Kızım dur dur. Bu kurtlu kurtlu.
Ya. Yapma.
Kurtlu dur biraz.
Yaparsan.
Şurası parmaklar bakın. Parmakları itiyorum böyle.
Tabii çok sert be.
Parmakları itiyorum, görüyor musun?
Çıkarma parmakları. Ses çıkarırsan.
Çıtır çıtır değil mi ses geliyor? Şöyle bastım.